Benim en büyük hayallerimden biri. Wow.
Geloof. Geel. Geel. Nee. Ik wil geel. Ik wil gele kleur. Wat ik nu?
<laughs> Dövüşüne mi geldi?
Nee, zo, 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 zo. Zo, ja, zo. Nee. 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 Zal ik proberen? Ja. Ik stop. D, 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 D. Lukt nog niet. Ja!
Herkese merhaba. Çocuklar arkada oto yıkama çizgi filmine bakıyorlar yine. Anlatmıştım galiba, son zamanlarda çok seviyorlar. Ben yine sabahtan beri temizlik yapıyorum. Kağıt yerine Allah'tan duvarı boyamıyorlar. Ama masa arada sırada böyle gidiyor. Evet. Şimdi de burayı. Hepimiz de hazırlandık. Cocuklar zaten hazırlanmıştı. İlk önce, genelde ilk önce onları hazırlıyorum. En son kendime bırakıyorum. Biraz daha arkaya. Mertçi biraz daha arkaya. Okey, goed zo. Buraları toplayacağım. Ben şeyleri bunu göstermiştim herhalde sanırım. Ikea'nın böyle bir şeyin içinde.
Die.
Sen de mi istiyorsun?
Ook eentje.
Al aşkım. Sizin. Ay elinde çantası, köpeği, kedisi. Şimdi rahat koltuğu bıraktılar. Sandalyenin üstüne oturuyor. Anlamıyorum. Okey. İyi, mutfağı pek dağıtmamışlar. Şunun üstünü bir sileyim önce. Bu ayakkabılar da yaş gününe kadar bir şey olmasa iyi. Sürekli evde terlik gibi şimdi giymek istiyor.
Okay. Çamaşır yıkanıyor kurutma makinesinde. Çamaşırlar kuruyor. Öyle uzağa falan gitmeye de hiç planım yok. Süpermarkete gitmeye de planım yok. Sadece işte çocuklarla belki bir tur atarım. Evin etrafını falan gezeriz. Hani çocuklar sadece bir hava alsa bile yeter. Bizim için hiçbir şey olmasa da çocuklar için evin etrafını dolaşmak bile büyük bir şey. Çünkü onlar dünyaya bizim gibi bakmıyorlar. Hani aman evin etrafını mı dolaşacağım? Hani bir iki tur atsam bile çocuk için bayağı bir aktivite oluyor bu. Ah Niloya ah. Ben seni İstanbul'da ne kadar aradım Niloya. Melis çok istiyordu. Ne zamandı 2015 senesinde İstanbul'a gittiğimizde çok aramıştım. Tam gitmeden önce bulmuştuk ama. Efendim?
Ik moet echt best doen, die ons eieren.
Ik ga mijn best doen. Ja. Melis'e söz vermedim o sarı elbiseyi ama elimden geleni yapacağım demiştim. Şimdi elinden geleni yap diyor bana. <laughs> Elinden geleni yap anne diyor. Onu da anlatacağım biraz sonra. Ne yaptım sarı elbiseye diye. Snapchat'te takip edenler biliyor. Ama şimdi kızın yanında söylemeyeyim çünkü dinliyor. Dinliyor. O yüzden çünkü sürpriz olsun istiyorum. Ben de saçlarımı dün akşam yıkadım ama hiçbir şey yapmadım. Kendi kendine kurudular. Şimdi biraz kabarık şey duruyorlarsa ondan yeni bir şampuanla yıkadım. Ben her zaman saçlarımı bir şey göstereyim size. Aussie markasından kullanıyorum. Aussie neydi? Miracle Moisture. Son zamanlarda saçım da çok yağlanıyordu. Şey aldım. Dün bununla yıkadım. İçinde %0 silikon, paraben ve hiçbir renklendirme de yok. Bununla yıkadım. Saçım o kadar hafif oldu ki. Yani anlatamam, böyle pofuduk oldu. İyi oldu, iyi anlamda. Her zamanlık için değil bence. Çünkü bu şampuan benim saçımı çok kurutur. Ama arada sırada böyle saçımı iyice böyle temizlemek için bence iyi. Şunu kullanıyorum ben. Her gün saçlarıma. Küçük fıs fıs sıkayım. Siliniyor yani, hemen çıkıyor. Gördüğünüz gibi çıkıyor. <laughs> Bir elle yapamıyorum, kamerayı bırakacağım. Mag niet meer tekenen, hè?
Nee. Nee.
Nee, hè? <laughs> Moet op papier tekenen.
Ja.
Papier.
Mag ik de Peppy tekenen?
Ha?
Mag ik de Peppy? Peppy?
Wil je op papier tekenen?
Hadi.
Kom maar zitten dan hier. Anne getirsin yine. 2 dakika. Oraya değil oğlum. Bak işte o. <laughs> Demin topladık. Şimdi çıkartıyoruz yine.
Kijk, ik het zo kijken.
Bak bak burayı da yapmış.
Hay Allah.
Een zaag.
Hı. Çıkıyor yine.
En nu
Mertçi uyudu. Melis trenlerle oynayacak. Ben de size dünkü aldığımı göstermek istiyorum. Dün kardeşim Yasemin Action'a gitmesi lazımdı. Bir şey alacaktı. Krem brûlée yapacaktı da bir şey <laughs> alması gerekiyordu. Ben de gittim çocuklarla beraber. Ve şunları aldım. Dayanamadım. Daha var. Havalar ısındığında bahçeyi güzelce temizlediğimizde çiçeklerimi diktiğimde bunları da yanına koyarım. Güzelce sardım ki kırılmasınlar diye. Çünkü daha var canım, daha bir iki ay daha vardır havaların ısınmasına. Bu bir. Geçen de Instagram'da geçen senenin paylaştığım resimlere bakıyordum. Aman Allah'ım. Bahçe o kadar cıvıl cıvıl renkli gözüküyor ki. Heveslendim. Şunların şirinliğine bakar mısınız? Ya bayıldım. Çok tatlı. Bu su taşıyor. Bu da suluyor. <laughs> O kadar güzel süsler satıyorlar ki çok uygun fiyata. Bayılıyorum mağazaya. Bir de Melis'e şey aldım. Bir tane ayna aldım. Buradaki siyah aynası kırılmıştı. Bir tane beyaz aldım şimdi. Bunu aldık. Hı? Yapmışsın ya.
Ja.
Ya. De bahçe şimdi temizlenecek. Yine böyle şeyli basınçlı. Ben ya yanlış söylüyorum bunu. Basınçlı su değildi. Tatzikli su. Hoge drukreiniger. Her taraf güzelce bir temizlenmesi lazım.
Kijk, Anne. Kijk, zo kan ook niet.
Ha?
Zo kan ook niet.
Bakayım. Hı, birazcık yaklaştır. Şöyle yapacaksın aşkım. Bunu koy araya.
Oh ja, zo.
Hı hı.
Om de zon te rijden.
Ya. Tamam bak şimdi oldu. Ta da da da.
Ik heb het zelf gemaakt.
Evet. Melis kendisi yaptı.
Dan kan ik aan elkaar zitten.
Trampolini de güzelce hortumlu suyla yıkarız. Cocuklar yine hop hop yapar.
Ja. Is het koud al niet daar?
Bak dedim size, dinliyor. Efendim?
Is het koud buiten nu?
Ja, het is nu nog koud buiten. Ja. En het is vies. Mert de kumla oynar. Ay nasıl özlüyorum. Geçen sene hiç kumdan çıkmadı. Oh, en we kunnen ook lekker badje doen.
Ja.
Als het lekker weer is in de zomer.
Wekken.
Een kleine zwembadje.
Ik weet het niet.
Hani içine su dolduruyoruz. En dan doe je spelen. Met Mertje samen spelen yapıyordunuz.
Maar ik weet het niet.
Bilmiyor musun?
Nee.
Gel anne sana göstersin. Hatırlıyor musun şimdi? Ay bak <laughs> yüzüm hepsi oldu.
Kijk, dat is een papegaai.
Dat was leuk hè?
Ja, ik wil nog een keertje.
Evet, havalar ısınsın bir daha yaparız.
<laughs>
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You're everything I needed. I never thought I'd meet someone like you. You know you are the reason. The reason why I feel like I can fly. Thinking about you day and night. I love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution.
Hoe voel ik me nu? Verdrietig.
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 <laughs> Oh, yes. Hoe doe je blij?
Blij.
Yay! En hoe doe je schrikken? Schrikken. Ja, <laughs> doe je schrikken, ja.
Ja.
En hoe doe je denken? Doe je denken? <laughs> Boos.
Cocuklar şimdi dans edecekmiş. Oy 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 oy, yerim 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 yerim. Bitmiştir. Bu da böyle. Şunu boşaltalım. Ben bunu eski soru cevap videolarda bir kere söylemiştim. Benim hayalim. Efendim. Geliyorum. Benim en büyük hayallerimden biri işte yaşlı bir nine. Çocuklarım, torunlarım, herkes bir arada. Bunu görenler, yaşayabilenler sağlıklı, huzurlu, mutlu bir şekilde bence çok şanslılar. İnşallah biz de hepimiz görelim o günleri. Hayırlısı, hayırlısı neyse o olsun. Gerçekten. Hayırlısı değilse hiç olmasın, hiç uğramasın bile. Ben hep öyle dua ediyorum. İnanmıyorum. Şimdi üstünü kapatamıyorum. Böyle açık kaldılar. Dolması daha olmadı. Az kaldı ama. Kıymalı fasulye yaptım böyle. MasterChef'e bakıyoruz. Mertçe, bu tam sana göre bak, mamam yapıyorlar.
Maar ik. Huh?
Eğiti yapıyorlar.
Ja.
Ya.
Dit is voor mij.
Bu sana göre mi?
Ja.
Şey olsa,
De jarig ben. De jarig ben.
pastacı falan çıksa ikinizden birisinden bana <laughs> tükürdün yüzüme.
Ik jarig.
Ne? <laughs>
Ja, de.
Ya bana her gün pasta yapsanız.
Ja.
Ya keşke.
Ja, de.
Bana pasta yapacak mı?
Ja.
Lekker. Chocoladetaart.
Ja. Ik wil chocolade.
He? Şıkkataart.
Ik wil ook chocolade. Mag ik ook chocolade? Ja.
Yerim. <laughs> Sana da mı yapacak?
Ja.
Ay yerim. Yapmaya gidiyor herhalde. Mertçe, ne yapıyorsun? Tart yapıyorsun.
Ja.
Pasta yapmaya gitti Melis.
Ja.
Yerim ben seni. Şıkka tart.
Dat.
Tart mı getiriyorsun?
Ja.
Bakayım bakayım.
Oké.
Oo, lekker.
Ah.
Karpuz var içinde, soğan var, domates var.
Oeh,
Yummy yummy.
auto.
<laughs> Yummy yummy. Ben de yiyeyim. Siz de yiyin. Am, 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 am.
Ama ağabey yapıyor.
Ay, siparişler geliyor.
Ağabey. Ya.
Cocuklar yattılar, uyudular. Ben de size Melis'in elbisesini göstermek istiyorum. Sarı elbisesini. Son vlogda sarı elbise aradığımı söylediğimde bana o kadar çok yardımcı oldunuz ki çok çok teşekkür ederim. Her yerden bana link gönderdiniz. Gerçekten çok çok teşekkür ederim. Ben AliExpress'e bakmak hiç aklıma gelmedi. Neden bilmiyorum. Yani çünkü biliyorum hani güzel elbiseler var. Ama bilmiyorum, hiç aklıma gelmedi. Ama bir girdim baktım AliExpress'e gerçekten çok güzel elbiseler var. Sanırım şeyden hani zamanında mı gelecek, vaktinde mi gelecek? Bir de hani resimde farklı oluyor, eve gelen ürün farklı oluyor. O yüzden pek düşünmemiştim ama şansımı denemek istiyorum. Bir tane çok güzel sarı bir elbise buldum. Onun siparişini de dün verdim. 19 ve 36 gün arası diyor. İnşallah vaktinde gelir. Artık vaktinde gelmese de son gün artık acil bir şey alırız. Bunu aldım. Sapsarı bir elbise. Kızın üstünde çok tatlı duruyor. Bakalım. Zamanında gelirse çok güzel olur. Bugünlük de bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz şuradaki yuvarlağa basarak abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.